Bir şey diyeceğim, sen kıskanç mısın kız?
Çok.
Çok.
Çok derken ya benim sınırım yok. Hani az, çok, işte şu kadar.
Evi var, boyu yok.
Evet.
Ne mesela nasıl kıskanıyorsun? Yani ne bileyim bir eşini, arkadaşından mı kız?
Görümcem iyi ki yok. Niye onunla fazla konuşuyorsa kardeşini kıskanırdım. İyi ki yok. Bak bu kadar iddialıyım ben gerçekten bak.
Telini keser. Görümcenden kıskanır.
Niye fazla konuştu ki?
Kıskanıyorsunuz da ne yapıyorsunuz Binnur Hanım?
Sana bir şey diyeyim mi? Adamın boğazına çökülür bu. Ona nasıl konuşur? Akşama kadar adamın beynini yiyordur. Allah kocana acil şifalar versin.
Amin.
Allah bilir siz eşinizin telefonunu da karıştırıyorsunuzdur.
Susma hakkımı kullanabilirim.
Kullanma, yetmiş milyon anladı zaten karıştırdığını. Allah bilir parmağını dokutturuyorsundur.
Parmak okumak şifreyi biliyorum zaten.
Değil mi? Ay adam şifreyi vermiş. Şahsen yani karım bana şifreyi verse ben o telefonu bir daha karıştırmam.
He.
Çünkü demek ki işe yok ki şifreyi rahatlıkla veriyor.
Ya aslında dışarıdaki insanlar da karıştırmasın diye koymuş olabilir. Bana göre değil de.
Ama sana şifreyi vermiş sonuçta.
Tabii canım verdi.
Şifreyi vermezse sen peşinde koş.
İşte dışarı...
Şifreyi vermiş adamın.
Şimdi boş bırakma bak diyorum ya bak dışarıdakilere güvenmiyorum ben. İçeridekilerde sıkıntı yok.
Kadir, samimi ol. Sen eşine verir miydin şifreni?
Verir yani vermeyecek. Gizli, gizlici bir şey yok ki.
Veririm, niye ver? Yok vermem.
Verirsin verirsin.
Vermem ha, vermem.
Neden?
Çünkü
Akşama kadar karını çekiştireceksin değil mi ona buna?
bizim bir sürü akraba grubu var. Şimdi halamlar orada bir şey söyler. Annemler bir şey yazışır. Aa, o onu sonra olur. elli sene benim başıma kakar.
Yok artık Kadir. Karının dedikodusunu mu yapacaksın ailenle?
E belki beğenmediğim bir huyu vardır yazarım.
Uuu.
Üf bizimki de gene bu yemeği yapmış. Hiç güzel olmamış ama mecbur yedim yazarım mesela halamlara.
Ya benim eşimin lüksü yok şey yani. Çünkü zaten yazamazsın.
Yani onu yazabilirim ben. E sonra bir de mesela eşime bir söyleyeyim mi?
Eşine söyle.
Bir de bir saat senin gibi onun çenesini mi çekeceğim? Şey mesela sosyal medyada bir sürü mesaj geliyor. Ondan sonra aşkı ilanı var, seni seviyorum var, bilmem nesi var.
Ya zaten biliyorlar. Bak mesela ben eşimle tanıştığım zaman, pardon eşim beni akrabasına tanıştırıyordu, halasının kızı. Demiş ki bak demiş benim bir tanıştığım kız var çok kıskanç demiş. Onlar da böyle samimiler falan ya. Demiş hani onun yanında falan bana gelip sarılma falan demiş böyle hani hani böyle samimi. Yo de.
Senin yüzünden adam akrabalarına düşman oldu.
Yok ya olmadı. Çok Adana'dalar, çok seviyorum onları gerçekten.
Adana'da olduğu için seviyorsundur.
Gittik.
Eğer burada olsun iki gün fazla gelip gitsin ben seni görürüm.
Yok yok.
Adana'daki akrabalarımı ben de severim.
Onlar demiş bak demiş benim kız arkadaşım kıskanç hani gelip böyle sarılma falan demiş. Yo demiş ben sarıldım falan demiş böyle. Tabii ben gidince öyle bir şey yok.
Benim mutfağım için bir saat dediyse bu mutfağı kırk beş dakikada yapması lazım.
elli dakika geçti.
Tamam tamam bitiyor şimdi.
Buraya birkaç dakika verdik. Bir buçuk saat mi vermişiz?
Hı hı.
Bir buçuk saat. Hadi kalk.
bir kırk üç olur o.
Bir kırk üç bir şey kalmadı hadi.
Bitti zaten.
Binnur Hanım mutfak dolaplarını silmeye devam ederken Emine Hanım da çıt çıkarmadan teftişe geliyor. Umarız Kadir'in cam silişini de beğenmiştir.
Güzel bitti ama ha. Üst dolaplar bitti mi kız?
Ha hepsi bitti hepsi. İç dış bak altı bak parlıyor.
Oo iyi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz Aycan Hanım.
Hoş bulduk. Ne durumdasınız?
Üstler bitti. Zaten çekmeceye girdim. Şu anda buzdolabıyla şurada da camda güzel bir sildik bitti fayanslara. Hayır.
Kızcağım bitti zaten. Bir tek kaldı.
Anladım. Üst dolaplar silindi mi bu üst dolaplar?
Ha camı sildi park bitti. Hepsi bitti.
Orası iç dış.
Her taraf.
Hatta şu raflar söküldü.
Raflarını yıkadım.
Ha! <laughs> Kolum. Şunu komple söktü, şu rafları yıkadı çeşmede.
Camlarda leke kalmış. Onlar öyle kalacak mı orada?
Hangi leke?
Su lekesi var. Onları kurulamayacak mısınız? Silmeyecek.
Kuruladım. Hatta unuttum bir daha sildim ben burayı. Ha, kuruladım.
Yok, o camda su lekesi var. Kötü gözüküyor.
Tamam bir daha silerim orayı.
Onu bir kuru bezle kurularız.
Kuruladım da demek ki unutup bir daha sildim.
Aynen lekeler var.
Yok ki onu kurula, kurulamamız lazım.
Bezden doluyordu değil mi?
Peki sence hız olarak nasıl?
Yani şu an eğer üst dolaplar komple iç dış bittiyse tabii bakmam lazım, kontrol etmem lazım.
Bitti. Hı hı.
Şu an süresi de bir saati geçmiş mutfakta. Yani hala yapılacak çok iş var. Duvarlar var, prizler var, makinelerin arkası var, makineler var.
Yani büyük bölüm olarak dolaplar bitti ya, ondan
Evet,
Hı hı.
kurtulduk en azından.
dolapları bitirmesi şu an güzel.
O
Buzdolabının içi silindi mi?
Yok daha buzdolabı, bak buzdolabı kaldı, petek kaldı, yer kaldı, ocak kaldı.
Pet kaldı.
Daha çok işim var ve bir saatim bitmiş, bir saati geçmiş.
Evet.
Hemen hemen benimle aynı saatte çıkacağını düşünüyorum mutfaktan.
Zannetmiyorum ama bakalım.
Ya gidişatına göre zannedilecek pek bir şey yok.
Peki ümitli misin?
Hayır, değilim. Mutfaktaki temizliği şu an yani dolaplar bence yetişmeyecek. İstediğim gibi silemeyecek dolapları. Hala su lekeleri vardı. Sildim dediği yerlerde. Detaylı temizlik yapıyorum dedi. Ben detaylı bir temizlik beklemiyorum kendisinden. İyi bir temizlik bekliyorum. Çünkü çok iddialı bir yarışmacıydı.